Merhaba YouTube, bugünkü video hoş geldiniz. Evet, bu hafta neydi bunun adı ya? Yeni bir evrim yani ücretsiz evrim getirmişler. Onu almaya çalışıyoruz işte. Bu hafta. Hadi başlayalım. Telefon şişesini açmadan. Evet. Hadi bakalım. Şimdi şöyle maden... Aha, fişekçi gitti. Sağ taraf gitti. Tamam. Hadi. Az daha alıyorduk ha. Şunu atalım da. Oduncu. Evet. Hadi vur. Sağ taraftan iskeletleri atacağım. Hadi bakalım. Tamam. Oraya gitti. Güzel. Hadi bakalım. Alacağız galiba. Bir şey koymazsa al. Aa, iskeletim yok. Tam orayı o aldı. Hı hı. Kule gidiyor. Kule gidiyor. Harika. Şöyle ortadan. İşte kule gitti, aldık.
Hadi oğlum. İskelet niye canlandırmadı o? Çok geç. Hadi. Aha, aldım aldım. Güzel, bitti. Roket döndürürsem alırım. Hadi oğlum, hadi hadi hadi. Bitti, kazandım. İyi. İlk maçta kazandık. İyi sandım. Tamamdır, hadi bakalım. İkinci maça geçelim mi? Hızlıca bitirelim şu videoyu. Şu maçları. İkinci maçtayız. Hadi bakalım. Klan olmayan biri geldi karşıma. 9 level. Şöyle kraliyet attı. 6 tanelermiş. Şimdi oraya iskelet atarım bir dakika. Hadi oğlum hadi. Ay aman. Hadi oğlum hadi. Bir kere vur. Bir tane daha vur. Hı. İskeletleri de sağ tarafı vurdu. Tamam. Bang. Tamam. Sağ taraf gitti. Sol taraf işte. Aa, elimde bir şey kart kalmadı. O vuruyor. Hadi bakalım. Aldı. Birkaç defa daha vursa olur. Tamam. Boşalttı. Kule gitti. Kule gitti. Kule gitti. Aldık win. Bang. Bitti. O adam hiç kulem alamadı. İşte. Şunu savunalım bir. Aa, yanlış şey kart attım.
Hı. İskeletler. Hı. Hadi be. Dur. Aha, bir gitti. Neyse, bir kulem bitiyor galiba. Aha. Tuttuk. Bitti maç. Vazgeç. Üçlüyüm. Biter maç. İkinci maçta böyle bitti. Kolaydı. Güzel maç. Hadi bakalım. 3. Üçüncü maça geçelim de. Bu arada bu ligde bayağı değişik. Evet, bu lig biraz da <clears throat> değişikmiş. Valkyrie attı. He, buraya da gider. Tamam. Aha. Oo, mega şöyle. Ne yapılır? Bunun arkasına bunu atacağım. Arkasına vuramayacağı için. Dolum bir vur şu kuleye artık. Kule gitti, güzel. Sol tarafta gitti. Tamam, aldık. Çok bir şey uğramadı sonuçta. Aa, vazgeçti sanki. İskeletleri yok zaten. Aldık. Hı, aldık aldık. Vurmasını engellesem yeter. Yanlış taraftan attı. Hadi bakalım. Aha, kule gitti. Kule gitti. Kule gitti. Savunamayacak. Ve bitti. Easy. Üçüncü maçta kazandık. Arda arda 3 maç. Hadi bakalım. Son maça geçelim de. Biraz İyi. Hızlı lig yükseliyorum. 4000 kupa olmama az kaldı. 10 level aynı eşitsiz. Shot. Cadı oynuyor. Doğaçlama yapacağız. Back atacağım. Hadi bakalım. Sol taraftan bir şey atalım da. Oo. Nerede? Oo, sol tarafı görmedi. Hadi bakalım. Oo, sol taraf gitti. Gidiyor. Aha, sol taraf gitti. Gidiyor. Gitmekte olan gidiyor. Hadi bir kez daha vur. Aha. Tamam. Balonlar attı. Hadi oğlum. Sol taraf gitti. Benim de oraya gidiyor sanki. Orayı da alacağız. Hadi bakalım bu maçı da alırsak harika olur. Son maçı düşürmeyelim. Dur. İksir iksir. Hadi bakalım son maçta kazanırsak. Hadi bakalım. Sola vursana. Yanlış tarafa attı. Harikasın ya. İskelet atacak. Hı. İskelete. Süre bitiyor. Lan, sol taraf gidiyor, dur. Hı. Hadi oğlum bir tane daha vur. Ve aldık kule.
Bitti, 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 bitti. Oh, sonunda da kazandım. Güzel. Son maçta böyleydi. 4'te 4. Win. Güzeldi maç. Ama iyi savundum ama. 20.000. Kart çıkar ya kart. Evet, bunu aldık. Bayrak galiba flama bu. Hı hı. Haydi oğlum. Ulan bir kart çıkarmadı var ya. Flama toplaması bir level olmuş. Aha. Ne seçeyim? Elektro ejderha tabi. Kullanmayacağım ama olsun. Bu arada Game Pass'i bitirdim. Kolay olmadı. 4'te 4 yaptık. Neyse. YouTube kendinize bakın, bay bay. Artık yani görüşürüz. Kendinize bakın, bay bay.